Evet, önce hangi arkadaşımız söz istiyor? Buyurun. Evet, Muğla'dan Kardelen'e sözü veriyoruz. Hadi bakalım Kardelen kızım, buyurun.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanım, ben Kardelen Büyükavcı, Muğla Teknoloji Kültür Koleji'nden bu sene mezun oldum. Yarın iki buçuk milyon arkadaşımla beraber Yükseköğretim Kurumları'nın hazırlamış olduğu sınava gireceğim. Şimdi size iki sorum var. Bunlardan birincisi, e, sınav tarihimiz önce Temmuz ayının sonuna ertelendi. Sonra geriye çekilerek eski tarihimizden bir hafta sonra atıldı. Peki sınav tarihimizin önce ileriye, sonra tekrar geriye atılmasının sebebi neydi? Bunu bütün arkadaşlarımız gibi ben de çok merak ediyorum. Ee, ikinci soruma hemen geçersem, bizler e, salgından dolayı Y K S tarihinin ertelenmesini istedik. Ama bu kabul görülmedi. Acaba sizler mi bizim bakış açımızdan bakamıyorsunuz duruma ya da bizler mi duruma çok endişeyle bakıyoruz, gereksiz korku içindeyiz ya da abartıyoruz durumu? Bu konu hakkında bizim gibi düşünenlere verecek bir mesajınız acaba var mı? Teşekkür ederim.
Ee, sevgili öğrenciler, sevgili gençler, öncelikle bilindiği gibi şu adımı atmamız lazım. Bu tür sınavların tarihleri aylar öncesinden ilan edilir. Y K S'nin tarihi de aynı şekilde çok önceden kamuoyuna açıklamıştır. Koronavirüs salgını ülkemizdeki her şey gibi sınav takvimlerini de maalesef etkiledi. Ö S Y M ve YÖK salgının tüm hızıyla devam ettiği dönemde tedbir amacıyla yeni bir sınav tarihi belirledi. Dünyanın ve ülkemizin önündeki belirsizlikler sebebiyle her alanda olduğu gibi sınav tarihlerinde de bu tarz tedbirli davranışlar kaçınılmaz bir durumdu. Altını çizerek ifade ediyorum, yeni tarih belirsizliğe karşı bir tedbir olarak tespit edilmiştir. Türkiye, dünyada salgınla mücadeleyi en başarılı yürüten ülkeler arasında yer aldı. Salgının kontrol altına alınmasıyla birlikte on bir Mayıs tarihinden itibaren normalleşme takvimini biliyorsunuz açıklamaya başladık. Bu çerçevede sınav tarihleri konusunda da hassas bir çalışma yürüttük. Milli Eğitim Bakanlığımız ve YÖK'te yapılan hazırlıklar yanında pedagoglar, öğrenciler ve veliler birlikte yoğun istişareler gerçekleştirdik. Tüm bu çalışmalar sonunda sınavın asıl tarihine en yakın zamanda yapılmasının öğrencilerimiz için daha doğru, daha hayırlı olacağı görüşü ortaya çıktı. Bunun üzerine sınav tarihi ilk açıklanan tarihe en yakın zaman olan yirmi yedi ve yirmi sekiz Haziran olarak belirlendi. Böylece yıllardır zaten ilk tarihe göre hazırlık yapan öğrencilerimizin gereksiz yere yaklaşık bir ay daha sınav stresi yaşamalarının önüne geçildi. Sadece bununla kalmadık. Sınavdan sorumlu olunacak konuların azaltılmasından sınav süresinin uzatılmasına kadar gençlerimize pek çok ilave avantaj sağladık. İkinci aşama sınavdaki baraj puanlarını düşürerek daha çok gencimizin cazip bölümlere girebilmesini temin ettik. Bazılarının bu tarihin turizm sektörünü canlandırmak amacıyla belirlendiğini iddia etmesi tamamıyla spekülasyondur. Gençlerimizin geleceğinin böylesine basit bir tercihe kurban edileceğinin düşünülmesi dahi sağlıksız bir zihniyetin ifadesidir. Her birini kendi evlatlarımla eş gördüğüm tüm öğrencilerimize, gençlerimize sınavda başarılar diliyor. Her birinin gözlerinden öpüyorum. Sınavın sağlıklı ve huzurlu bir şekilde geçmesi için gerekli tüm tedbirler alınmıştır. Gençlerimizden yarın ve öbür gün sadece önlerindeki sorulara ve hedeflerine odaklanmalarını istiyorum.